Bahsettiğim şeyi değişim olarak, köklü bir değişim olarak anlamaya çalışın. Yani gelişmiş ülkelere baktığınız zaman muasır medeniyetlere, sizin de orayı yakalayabilmeniz için burada el ele tutuştuğumuz bir dayanışma kurmamız ve bunu çok fazla büyütmemiz gerektiğini her zaman çocukluğumdan beri örgütlü bir biçimde dayanışarak söylüyorum. Şimdi bak, çocuk buraya geliyor değil mi mesela? Bot basıyor, bir şeyler yapıyor. O onu sikmiş diyor, bilmem ne falan diyor değil mi? Şimdi sen bu çocuğu direkt bu geri zekalı dediğinde, elediğinde ya da bu çocuğu ötekileştirdiğinde bu çocuğu kaybetmiş olmakla kalmıyorsun. Aynı zamanda onun salak olmaya devam etmesine yönelik bir itiş eylemi gösteriyorsun. Bunu farklı ırklara, farklı dinlere, farklı eylemsel faaliyet gösteren insanlara da yaptılar. Kafası çalışan insanlar. Siz birine orospu çocuğusun deyip ötekileştirdiğiniz zaman onun kendini öteki hissetmek dışında bir lüksü yok. Kazanmaya çalışalım. Denize, yani girişimcilikte denize atılan yüz olta gibi düşünün lütfen bunu. Bir girişimcinin sıradan sedanter bir insandan farkı şudur. Denize yüz tane olta atar ve bütün amacı şudur. O bilir. Bir tanesi, iki tanesi, on tanesi, yirmi tanesi o attığın oltanın kalitesine göre değişir bu. Eğer sağlamsan yüz taneden seksen tanesi balık tutar. Sağlam değilsen on tanesi balık tutar. Denize hiç olta atmazsan balık tutamazsın. Bu yüz tane salak çocuktan iki tanesini kazanabilirsek şikayet ettiğiniz bu toplum olması gerekenden daha ileriye gidecek.